Arkadaşlar bir numaraya koydum. Şeye bakın arkadaşlar, şimdi bak, bir numara bu. Gördüğünüz gibi Barley'in yeni gelen korsan kostümü. Çok iyi bir kostüm aslında. Şöyle yani istediğiniz gibi mesela adama vurmak güzel. Ultisinde ama efekt çok şey var. Willow. Willow'un efektiyle aynı. Çok farkı yok. Yok yozgaçlar falan çıkıyor şey neydi? Arkadaşlar şimdi yani bir numara bu. Aslında Barley'de de o kadar çok sevmiyorum aslında. Şimdi buraya gönderiş yapalım. Şunlara bak. Mesela şimdi Griff kaldı. Dur bir numaraya. Hadi lan. Şu adı neydi? Parçası falan geldi. Yani güzel bir kostüm. Bence alınmaya değer.